Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Kimler için? Yaylar, yaylar için. Ben de yay burcuyum biliyorsunuz ki. Güzel yaydaşlarım, umarım her şey gönlümüzce olur. Bakalım bize evren neler gönderecek, neler, e, ne isteklerimize cevap verecek. Evet, güzel niyetlerimizi edelim. Etmeden önce ne diyorum? Her zaman destek. Neredesiniz güzel kardeşlerim? Şu videolara abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Tekrar tekrar seyredin. Her şey ücretsiz. Biliyorsunuz ben ücretli bakım yapmıyorum. Benim e, abone, beğeni, yorum her şey ücretsiz. Onun için ben size uğurlu enerjilerimi gönderiyorum. Her zaman da sözlerimin arkasındayım. Vakit saatiniz geldiğinde olacakları görün. Siz de ufacık desteğinizi unutmayın. Evet, enerjiler verildikçe, alındıkça daha da güzelleşiyor, daha da çoğalıyor. Evet, şöyle güzelce ne güzel yaylar, neyse halimiz diye kaldıralım. Ne istiyoruz bu evrenden? <laughs> Bayağı sıkı bir e, niyet e, dilemesi. Hayat, e, hayat ağacını gördünüz mü? Dilek ağacını ve onun içinde gizemli bir şeyler bizim için saklı. Yaylar için saklı. At nalı çıkmış, uğurlu bir dönemdesiniz güzel kardeşlerim. Evet, uğurlu, dolu dolu insanlarla iç içe olduğunuz bir dönem ki yay çok da sevmez o kadar çok iç içe olmayı da. E, ama kalabalık yerlere gireceksiniz, çıkacaksınız. Böyle gruplar, hani çevre, belki arkadaşlar gibi, hani öyle şekilde e, dolu dolu bir şey zaman dilimine gireceksiniz. Bir dilek ağacınızın, bir dileğinizin geliştiğini, oluştuğunu göreceksiniz. Etrafınız bakın görüyorsunuz aydınlıklı etraf, ferah ferah bir şekilde çok güzel bir desteklerle birlikte güzel bir, gerçekten manevi olarak güzel bir yerden güzel bir şey verilecek. Evet, gerçekten çok güzel bir şey verecek. Şurada da bir insan suratı var. Kaşları bayağı her yere çıkmış yüzü. Görüyor musunuz? Ne kadar görüyorsunuz? Ee, bir insan figürü var. Bununla ilgili bir gelişme olacak. Bu belki sizsiniz ya da karşınızdaki beklediğiniz, bundan beklediğiniz bir haber. Bayağı bir insan suratı, bu erkek suratı. Ee, yani bu sizin hayatınızda gelişmelerinizde bir şeyler katacak. Ya tanıdığınız eşiniz olabilir, arkadaşınız olabilir, çok değer ver ya da ummadığınız bir zaman karşınıza çıkıp size güzel bir teklif verebilir bu kişi. Görüyor musunuz şeyleri? Sanki bir panayır alanına girmiş gibi olunacak güzellikler. Böyle bir eğlenceler, bir keyifler, böyle bir Koşuşturmalar, yani sevinç, bir neyin kutlaması olacak bilmiyorum. Şurada da birisi, bakın bir erkek figürü, aynı at şeklinde bir erkek figürü. E, altında da koç şey var, keçi mi koç mu o şekil. Yani bir dileğiniz olacak, yani hiç ummadığınız bir şeyin oluştuğunu göreceksiniz. Hani böyle hayatta bakın atı da görüyor musunuz? En üstte de at. At figürünü görüyor musunuz? Böyle coşarak geliyor. Hiç ummadığınız, ümidinizi kestiğiniz bir dileğinizin olduğunu gördükten sonra sevdiklerinizle öyle bir kutlama yapacaksınız ki yani ne diyeyim, ben burada bir panayır gibi bir eğlenceler gördüm. Çok çok güzel gördüm gerçekten sizi. Harfler var. Ee, isminde, soy isminde U harfi, F harfi, S ya da Ş harfi, e, L harfi, A harfi, bir, üç. Bir, bir üstünde yine var, altında yine bir var, üç var. F harfi, bir anahtar gibi bir şey var. Evet anahtar e, güzel kardeşlerim. Yani piyango mu çıkıyor? Boğa gücüne geliyorsunuz, boğa gibi olacaksınız. Güçleneceğiniz, güçlü olacağınız bir dönem. Maşallah diyelim, <laughs> nazar değmesin. Böyle dediğim gibi bakın e, ortasında da baktığım gibi böyle kalabalık, çok yoğun kalabalıklara gireceksiniz. Bu kalabalıklarda nasıl diyeyim, el üstünde tutulacaksınız. Böyle size geldiğiniz gibi nasıl diyeyim, e, sevinecek kişiler var. Sizi gördüğüne sevinecek kişiler olacak. Yani böyle el üstünde tutunacaksınız. Diyeceksiniz ki aa ben bu kadar da beklemiyordum. Hani tamam hani olur da özlenme olabilir belki uzun zamandan beri görmediğiniz ya da böyle gidersem hani nasıl karşılanırım, iyi mi kötü mü diye düşündüğünüz bir ortamda istediğin hani o şekil değil, öyle düşünüyorsunuz ama siz hiç bu kadar böyle e, sevileceğinizin, el üstünde tutulacağınızın farkında bile değilsiniz. Böyle bakın bir ev var. Evin üstünde de B harfi var. Değişik şeyler çıkmış. Şurada da birisinin böyle size bir el uzatılmış. El uzatılmanın üstünde de bir yüzük var. Bir de el feneri var. Çok güzel bir şeyler sunulacak. Dediğim gibi çok güzel bir gelişmeler olacak güzel kardeşlerim. Şurada da Mevlana'yı gördüm. Evet, manevi olarak Konya'ya mı gideceksiniz ya da böyle bir manevi bir e, değerin size duasını mı alacaksınız güzel kardeşlerim? Ne yaptınız? Ne böyle hayır ettiniz de böyle güzel dualar aldınız, alacaksınız. Hep böyle bir şeyler sunulacak, görüyor musunuz? Hani böyle hiçbir şey anlamayan kişi bile buradan baktıkça e, şekilleri görürler yani güzel şeylerin olduğunu, güzelliklerin olduğunu Keyifli zaman dilimlerinin geçirildiğini görürler. Hani böyle e, büyük bir konsept olur, böyle eğlence, panayır, hani o şekil bir yere gideceksiniz, o şekil eğleneceksiniz ya da size öyle yapılacak, yani o şekil sizin keyfinizin yükseltileceği, yüceleceği güzel, çok çok gördüm. Geyiği görüyor musunuz? Güzel sohbetli ortamlara gireceksiniz güzel kardeşlerim. Evet, keyiflerin bol olduğu, sohbetlerin bol olduğu, size de güzel itibarların çok olduğu, diyeceksiniz ki yani bu kadar mı? Yani ben gördüğüm bu. Evet güzel kardeşlerim, çıkan bu, daha da iyileri gelsin. Çok güzelleri gelsin. Yani fincanın içini say say bitmiyor. Fazla da şey yapmayalım, nazar falan almayalım. Şimdi hızlıca tabağımıza geçiyoruz. Evet, herkese versin. E, Rabbim herkese, hangi dinden olursanız olun fark etmez. Hani ne, ne istiyorsanız e, evren, yaratan size en güzellerini versin güzel kardeşlerim. Evet, nasıl diyeyim, sıkıntılarınız yok. Haneniz ferah bir şekilde. Gerçekten haneniz çok güzel, ferah bir şekilde. E, ve de büyük bir, hani nasıl diyeyim, güzel bir şeyler olacak. Hayatınızda gerçekten güzel bir şeyler sizi bekliyor. Böyle değişik, böyle hani mistik, farklı, değişik bir şeyler sizi bekliyor. Hani böyle farklı bir alemlere de gideceksiniz. Farklı alemler dediğim nasıl? Böyle tarihi, mistik, değişik, belki öyle bir turlara mı katılacaksınız? Ya da öyle bir yerde yaşam mı istiyorsunuz? Büyük bir fili gördünüz mü? Güçleniyorsunuz. Güzel kardeşlerim, gerçekten güçleniyorsunuz. Şöyle de baktığımda şöyle yine aynı şekilde bir araya geleceksiniz. Aynı bakın fincanın içindekiyle tabak birbirini destekliyor değil mi? Aynı şekiller, aynı şeyler yine aynı şekilde çıktı. Sevdiklerinizle birlikte bir panayır gibi e, eğlenceler. Şurada hani bu şey atları olur ya, hani böyle e, İngiliz hani şey atları olur, üstünde gidersiniz sanki böyle bir kraliçe gibi, bayansanız kraliçe, erkekseniz de kral gibi öyle karşılaşacağınız, bakın karşısında da birisi buyurun. Yani dediğim gibi el üstünde tutulacağınız, keyiflerinizin e, birebir katılacağı bir dönemdesiniz. Şurada da böyle bir kraliyet hani askeri gibi, yani size dedim ki yani böyle nasıl bir yerlere gireceksiniz, nasıl bir ikramlar, nasıl neler sizi bekliyor. Umarım her şeyin en güzelleri olur güzel kardeşlerim. Çok güzel gördüm, çok çok iyi şeyler gördüm. Müjdeli, eğlenceli, keyifli zaman dilimleri gördüm. Daha da iyileri gelsin. Şurada bakın rakamlar var. Peş peşe böyle rakamlar var, harfler var. Çok da incelemek istemiyorum. Bu zaten e, güzel şeylerin geldiğini de size söyleyecek. Artık e, piyango, bir piyango mu alacaksınız, bir şey mi? Dediğim gibi ummadığınız bir yerden bir şeyler mi gelecek? Güzellikler gelecek. Bakın böyle de baktığınızda at arabasını gördünüz mü? İki türlü de çevirdiğinizde at arabası çıkıyor.
Bakın burada da iki kişi, ellerinde de sanki bir çocuk var. Bebek bekleyenler için diyorum, kendiniz için olun, torununuz olur, yeğeniniz, yani değer verdiğiniz birisi için beklediğiniz bir böyle gelişme olacak. Belki bir, çünkü elinde tutuyor böyle gösteriyor, hani gösteriyor, tutuyor böyle seviniyor. Karşıdaki hani yanındakiler de böyle onun sevincine destek oluyor. Bakın atın ayağı da öyle güzel şekilde kalkıyor. Bir kutlama olacak. Dediğim gibi hani ümidinizi zaten fincanı açarken de dedim. Hani bir şeyden ümidiniz hani olmaz ya dediğiniz, ya şimdi zannetmiyorum dediğiniz bir şeylerin oluştuğunu ve en iyi şekilde de geliştiğini göreceksiniz güzellikler. Ve bunu da gerçekten güzel bir şekilde keyiflerle kutladığınızı görüyorum. Sevdiklerinizin de size gerçekten çok değer verdiğini, e, siz diyor diyeceksiniz ki aa ben bu kadar seviliyor muydum <laughs> diye şaşıracaksınız. Evet, çok seviliyorsunuz. Bunu da göreceksiniz. Bunu da e, anlayacaksınız sevdiklerinizle birlikte. Böyle böyle tatil şey gibi hani piknik gibi bir yerlere gideceksiniz, gezi şey edeceksiniz. Şurada da böyle hani cadı timsali çıkmış. Hani bir şeylerde hani nasıl diyeyim, böyle öyle mis, öyle bir yerlere gideceksiniz. Yani öyle eğlenceli bir yerlere gidilecek. Değişik yani e, yeni zaten yeni yıl da geliyor. Belki öyle bir ortamlara mı gireceksiniz? Artık kişiden kişiye de değişiyor. Bakın e, gitar çalan birileri var. Eğlenceli, müzikli, keyifli, her zaman keyfinizin çıkaracağı. Zaten şurada da insan suratında da nasıl keyfinizin yerinde olacağı bir dönemdesiniz güzel kardeşlerim. Umarım her şey en iyileri, en güzelleri gelsin. Yaylar hak ediyor. Çok zamandır beri en güzel şeyleri bekliyor. Her şeyin en iyileri, bin katı en <laughs> güzelleri gelsin. Bugünlük de bu kadar. Evime, kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.